Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sonra bir tane zombi oyunu var. Bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Birazcık hızlı bir giriş yaptığımı biliyorum çünkü şarjım az. 32 kalmış. Bu arada bir tane açıklamaya sanırım şöyle bir şey yazmıştım. Saat sadece 5'te yapacaktım cumartesi pazar. Olmadı. Saat 5 değil şu anda. Çünkü çok yoğundum ama diğer günler arkadaşlar kesinlikle saat 5'te yapacağım. Yani anladınız siz. Ben birazcık uzatıyorum. Benim yalnız hemen salona gitmem gerekiyor. Burada internet çok kötü. Tekrar yükle. Hemen gidelim. Aa, tekrar yükleyemedim. Tamam. Ama oyunda göreceğiz. <laughs> Oyunda göreceğiz. Acaba ne yapacağım oyunda? Oyuna girmiyor bak. Şu anda oda beni şaşırtıyor sanırım. Odada normalde internet çekmez. Vay canına. Odada internet çekiyor. Aa, çekmiyormuş. Ya 15 Barley'de 15 rütbeyim diye gerçekten oyuncu mu arayamıyorsun ya? 15 rütbeyle bir sürü kardeşler var yani. 15 rütbeyle bir sürü kardeşler var. Keşke Shelly'yi 22 rütbe yapabilsem. Ama açılmıyor ki bu burası. Bir açılsa. O da hadi. O da. Hop. Tut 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 hop. Tut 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 hop. Tut tut tut. Aa, tekrar diyor. Şu olayı halledip geliyorum. Bu iş olmaz. Evet de arkadaşlar devam ediyoruz. İnternet olayını hallettim. Şu tamam. Bence yine Barley'i alalım. Direkt girdi. Salona geldim, direkt girdi oyuna. İnşallah kasmaz ama. Onu önde gireceğiz. Aa, kasmıyor. Pop, onu öldürdüm mü? Hadi, ben Barley oyuncusuyum. Ben Barley oyuncusuyum. Hop, öldürdüm. Ben neden B'nin dibine girdim bilmiyorum. Normalde Barley uzak, yani atıcı olduğu için söylemiyorum. Oha, 3 olmuş. Nerede 3 oldun? Manyak.
Al şunu, al şunu. Neden şunu almadın? Adamları alıyor, şunu almıyor. Hop şurada bir tane. Oha. Yedilik mi o? Yedilik. Dur, konuşamadım. Yedilik miydi o? Yedilik miydi o? Dokuzluk muydu o? Dokuzluk muydu o? 12'lik miydi o? <laughs> Şaşırıyorum şu anda. Ya ayı bizi takip etme ayı. Ayı ona git ayı. Ayının 10.000 canı var. Sanırım Nita bizi ağlatacak. Evet, Sataro. Neyse. Hop. Şuna. Aha. Allah. İyi ver. Aa, öldürdüm. Öldürdüm. Çok iyi, çok iyi gidiyorum. La salak. Neyse. <laughs> Artı yedik değil mi? İnşallah artı yemişizdir. Artı bir. Barley'i bence hiç iyi oynamıyorum. Bence Barley'i hiç iyi oynamıyorum. Bir tekli denemeyeceğim bir saniye. Tekli denemeyeceğim, dur. Boss savaşı. Boss savaşını da Barley ile oynayacağım. Acaba boss savaşını Barley ile nasıl oynayacağım? Barley'i iyi oynuyorum ama ben. Yani çok da kötü oynamıyorum Barley'i. Şu duvarları yıkmasa bir de robot çok güzel olacak. Ha. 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 Şöyle 3 mermimde de olsun bir. Hop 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 hop. Tamamdır. 3 mermimde attım ona. 81 canı kaldı robotun. Hop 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 hop. Şunu da şöyle atayım. Şunu da şöyle attım mı? Hop mis gibi. Tamam. Lan arkadaşım. Arkadaşım. Ölme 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 ölme. Noob. Ölmedim. Ölmedim. Adamı takip et. Beni takip etme. Ben yakından harika oynuyorum. Yakından harika oynuyorum. <laughs> Oo, robota ultiyi. Çok severim. Ölsene. Ha, çok hızlı. Hop. Tamam. Şimdi robota doğru gidelim yoksa takım arkadaşımız olacak. Hop şunu atalım şöyle bombalarımızı. Hop şuraya bomba atayım. Ya! Ana! Blokladı ya. Ben duvar arkası bunu alırım yalnız. Gerçekten alırım duvar arkası. Ama şu robotlar var ya, şu robotlar. Ya ben yakın menzil değilim. <laughs> Beni neden yalnız bırakıyorsun? Ha. Ha.
Git. Ha, ölüyorum. Benim takip ediyor. Benim takip ediyor. Ha, beni takip etmiyor. Beni takip ediyor. Al şu ultiyi al. Al yani. Kaçırmak istemiyorum artık ultimi. Aha. Bitmek üzere canı. Bitmek üzere canı. Çok az kaldı canı. Aa! Ölüyorum. Şunu öldürmem gerekiyor hemen. Hemen. Öldür şunu. Tamam. Yalnız daha normaldeyiz. Ben neden seviniyorum ki bu kadar? Daha normali aşamıyoruz. Ama kazanacağız. 24. Sen neden onlara bakıyorsun? Robota dalsana küçük çocuk. Aha. Yerinde bekliyor. Yerinde bekliyor. Çok güzel. Git. Hop. Robota dalayım. Bütün mermilerimi kaçırdı. Hop. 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 Vuruyorum şu anda robota harika bir şekilde. Yalnız ben tek yerim ha. Tek yerim ben. Yalnız çok az canı kaldı robotun. Çok az canı kaldı robotun. Allah, öldüm. Brock ölme Brock. Brock ölme Brock. Brock salak ki. Brock öldü. Ya 3 canla mı kaybettik? 3 canla kaybetmişiz ya. Ben daha normale üzülüyorum. 10. seviye Rosa. Bence çok vurur. 700 falan vuruyordu. Öyle düşünüyorum. Yalnız yakın yakın vuruş iki tane. Sanırım öldük. Ama benim çok canım var. El Primo'nun da çok canı var. Aa bak direkt o 92 oldu ha. Biz El Primo ile bunu alırız. Yani El Primo da çok vuruyor. Ben de çok vuruyorum. Çünkü 10 seviyeyle girdim. Nedense. Hop hop hop. Benim bu ultim de olsun var ya üf. Allah. Bekle bekle. Canım da olsun ultiyle haklayacağım onu şimdi. Canım da olsun bir. Şunu da öldürelim. Hop. Gel şimdi robot. Gel robot gel. Gel robot gel. Kim güçlüymüş? Allah sen güçlüsün. Sen güçlüsün. Anladım. Aa, 60 yanı, 60 yanı kaldı. Şimdiden 60 yanı kaldı. Oo, biz bu robotu aldık. Ben ölmezsem o robotu aldık şu anda. Hop hop hop. Tabii ki de hep boss savaşı oynamayacağım. Hop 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 hop. Aa, öldüm. Ama bunlar ölür ya. Neden bu boss savaşı oynayanlar bu kadar kötü oynuyor ya? Bak bak ne yapıyor bak, yürek yemiş bak. Koltuğa bak. <laughs> Koltuğa bak, yürek yemiş. Colt dalıyor.
Colt birazcık iyi bir ulti yaptı orada. Hop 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 hop, alıyoruz robotu, alıyoruz robotu. Allah kaç. Kaç kaç kaç. Aa, kaç, ah. Öldüm. Sanırım en kötü oynayan benim. Aralarından. Bak uf. El Primo nasıl bir ultiydi o? Adamsın. Yani öldün sen. Yalnız Colt ölme, Colt ölme, Colt. Colt ölürse şu anda hayatım biter benim. Colt ölürse hayatım biter. Colt ölme Colt. Aldık mı, aldık mı, aldık. Bir tane. YBC bir dur. Hop aldık. Mesajdan dolayı birazcık orada şey yaptım ama sıkıntı yok. Aa bak ona şey aldık. Şey aldık. Hani şey var ya. <laughs> Söylemedim. Çok heyecanlıyım. Aa, Rosa'yla bizim şeyimiz varmış. Ben neden söylemiyorsun? Neden söylemiyorsunuz? Hop. Gittim gitti vallahi. Hiç bak. Direkt ortaya dalacağım çünkü aynı anda hepsini alabiliyor ya Rosa. O çok güzel bir hareket. Oo, ortadakileri gördünüz mü? Hemen ortaya dalıyorum. Hemen ortaya dalıyorum. Hiç bakmayacağım Colt'a falan. Neden sıkıyorsun Colt? Ya bir Colt git, bir Colt, bir gudok, gudok, gudok. Hop bir git Colt, bir git Colt. Sen ayrıl, ayrıl bizim aramızdan artık. Ayrıl. Çok. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Evet, ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Kaç dakika? 11 dakika. Birazcık daha, birazcık daha. Eksi 6 yedim. Eksi 6 yedim. Çok salakça bir ses olduğunu biliyorum. Yalnız Jackie orada fena. Hepsini bir anda alabilirsin Jackie ile orada. Değil mi? Öyle düşünüyorum. Aynen aynen. Hepsini bir anda alabiliriz Jackie ile. Bir de Jackie çok hızlı. Bir de yani şey yönü. Bakayım. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen iyi bir insansın. Sen iyi bir insansın. Sen iyi bir insansın. Sen iyi bir insansın. Sen iyi bir insan. İzleyeceğim. İzleyeceğim bunu. İzleyeceğim. İzleyeceğim. Ölecek bu. Ölecek. Ölecek bu. Bu birinci olursa, şu anda birinci olursa bu, benim hayatım biter. Yani şu anda birinci olursa benim hayatım biter. Bunun şu anda birinci olmaması gerekiyor. Çünkü orada yanlış bir hareket yaptım ben. Oradan kaçmam gerekiyordu benim o yükleri alıp. Oradan acilen kaçmam gerekiyordu. Bak ölecek. Salak çünkü yani salak. Ölecek, lütfen öl. Lütfen öl. Lütfen öl. Ölsene.
Ölmüyor. Neden ölmüyorsun? Neden ölmüyorsun? Ölsene bak, pusuyor bak. Pusuyor, neden pusuyorsun kardeşim ya? Çık da dövüşek ya. Çık da dövüşek ya. Çık da dövüşek ya. Oha. Hadi hadi. Hadi adamsın sen. Adamsın. Adamsın. Ya. Ya bul ya. Ya bul ya. Nasıl alamadın sen onu bul? Ya. Ya üçüncü, ikinci. Hayır. Daryl. Ya öldür onu Daryl ya. Neyse. Videomuzun da sonuna gelelim. Videomuzun da sonuna gelelim. Evet. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarzda videolara daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de ben video çekerken benden haberdar olmak istiyorsanız da abone olun. Tam yanında bir tane zil tuşu var. Ona basabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.